Selamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Cookie. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, Super Bear Adventure'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yani birinci bölümü iki izlenmiş olsa da, iki görüntülenme almış olsa da ben size yine de çekeceğim. Bir like bile almamış olsa da ben yine de size çekeceğim. E, bu arada e, bir sonraki video bir arkadaşımla ya da kuzenimle gelebilir. Bir sonraki genellikle bu arada bu genellikle bu kanalda, uzun video kanalında e, yani daha şey Super Bear Adventure atacağım genellikle. Her neyse, o zaman hemen geçelim. Arkadaşlar boşuna cool oyunda iki dedim ama yani ben ne yazık ki birinci kanalı bırakacağım. Yani cool oyunda hesabını bırakacağım. Ben nasıl bir karakter? Çok güzel değil mi? Hemen şöyle yapıyoruz. Selamun aleyküm. Hmm. Reklam.
Cilt dalgalanır. E yeni Nivea Q on sıkılaştırıcı.
Arkadaşlar ara sıra böyle reklamlar çıkabiliyor. Evet, şöyle geldik. Şimdi böyle bunları topluyorum. Hemen. Burada bir tane şalterimiz var. Bunu açıyoruz. Abi oğlum, oyundaki en sevdiğiniz yeni güncellemede yeni gelen oyundaki en sevdiğiniz şeyi yazsanıza. Ben ben benim sevdiğim iki tane şey var. O da tırmanma olayı var ya. Çok iyi ya. Hem tırmanıyorsun hem de çok kolay olmuş oyun. Her yere ulaşabiliyoruz yani. Alexander Arnold iyi değil mi? Alexander. Ama Arnold. Arkadaşlar bu arada seni neyse onu şimdi burada söylemeyeyim. Belki söylerim ama başka bir video.
Olmayacağım. Olursa daha hızlı video yaparım. Yani bir abonem bile yok ama ya. Yok şey ya. Yok şey, yok şey. Yok yok şey. Demedim. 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 Abone ol demedim. Kesinlikle. Olmadı. Çok utandım. Öldüm. Öleceğim. He. Ölümden döndüm. Arkadaşlar bu arada deprem oldu İstanbul'da. Yani Balıkesir'de deprem oldu. Biz biz ormandaydık o sırada. Hissetmedik çok ama yani hissedenlere inşallah bir şey olmamıştır. Balıkesir'de on tane bina yıkılmış. Allah korusun bir daha olmaz inşallah. İnşallah bir daha olmaz. Bu arada İstanbul'a taşındım. Benim bilgisayar gitti. Ben yeni kanal açmak zorunda kaldım. Yoksa eski kanalım vardı benim. Başka bir tane daha kanalım vardı. Bilgisayarda. Ama İstanbul'a geldim işte altı ay oldu. Ben İstanbul'a geldim arkadaşlar. Bilgisayar gitti. Bilgisayar gitti. Bu yüzden artık telefondayım. Telefon da çok kasıyor. Bu da annemin telefonu. Benim de telefonum yok. Ama like atarsanız telefonum olur. Abo. Güm. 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 Yanlarken motor motor turbo açtım arkadaşlar. Yanlarken turbo açan ilk insan. Hadi Hadi bara bara bara. Beri beri beri. Beri beri. Daha altın yok lan herhalde. Yok. Bir tanesini daha aldım. Bir tanecik daha çıkayım. Bir tane daha çıkayım. Bas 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 bas. Yas geri, yas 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 geri. Arkadaşlar şekil mi? Çok şekil değil. Çok şekilim ama. Şimdi buraya çıkıyorum. Anne düşüyorum. Çıktım. Bara. Hadi para bekliyorum. Para bek. Para yok. Yani. Kanguru. Aslında var ben buraya parkur yapmadan da çıkarım da. Tırmanarak çıkarım da yine. Evet. Ben bir şekilde oraya çıkarım yine de. Şu paralar. Heh, geldim. Abi tırmanmayı ekleme, eklemeleri çok güzel olmuş. Ama oyunda fazla reklamlar çoğalmış gibi ismine geldi benim. Win. Reklam.
Cilt dalgalı.
Money. Gel aşağı dur. Aa, ekrandan sıkıldım ama çok kötü ekran ya, oynayamıyorum. Sonunda. Şu parayı da alayım da. Boss'a gidelim. Parayı aldıktan sonra boss'a gideceğim. Şunlar da elli param oldu. Arkadaşlar karakter nasıl bu arada? Onun üzerinden puanlayın. Hemen sevmezseniz yani değiştirebilirim. Gerçi iki kişi falan izliyor. Selamun aleyküm. Gel gel gel. Sen hayırdır? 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 Gel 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 gel. Gel. Baga soktum. Ben burayı bu arada ezbere biliyorum. Geliyorum buraya, tamam mı? Buraya buraya. Buraya buraya kesinlikle rastgele gitmiyorum. Bakın doğru. Kesinlikle doğru yani bence. Bilmiyorum. Bas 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 bas. Geliyor, öcü geliyor. Anne. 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 Mama. Mama. Abi. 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 E nereden gideceğim? He buradanmış. Hi. Bara bara bara. Baby baby. Evet. Boş.
Hay ben böyle işi. Bas. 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 Sol. Şah. Evet, burada bir tane boss var. Bari buraya gelmeyi başarmışsın. Seni gördüğüme çok sevindim. Yürüdüğünüz yere dikkat edin. Bu mezar mu muhtemelen tehlikeli. Bu tuzakta ileri öldü. Biliyorum oğlum ben seni çağırmaya. Buranın üstüne çıktınız. Böyle bu tavşan koruyucu geliyor. Gel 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 gel. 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 Gel sen bir buraya gelsene. Gel gel. Güm böyle kaçıyorsunuz, tamam mı? Tamam mı? Ondan sonra buraya geliyorum, böyle basıyorum, böyle oluyor. Hadi. İyi. Basamadım. Aa, vurdu bana. Eşeği eşek. Hadi be. Kaç. Kaç. İşte bu. Bastım. Basamadım. Gel sen gel gel. Ve bay bay. Ha? Hay şansımı. Bu arada ben üçüncü bölümü arkadaşımla veya kuzenimle yapıyorum. Bas. Bay bay. La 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 la. Gel. Gel. Gel bakalım. Ya oğlum siz uyudur. Üçü birden öldü lan. Ve geri dönelim. Aga arkadaşlar bir sonraki videomda ben Backrooms'a gidebilirim bilmiyorum. Bu arada bu kanalda genellikle şey gelecek. Hmm. Şey gelir ya büyük ihtimal. Neydi lan? Yani Super Bear Adventure'e gelir. Kanalın ismini falan da değiştireceğim. Dediğim gibi benim önceki Google oyunda hesabı falan var ya, onu ben bıraktım. Bok gibiydi o hesap. Hiç sevmiyordum. Zaten primci, primci gibi bir şeydim oğlum ben o hesapta. Çok kötüydü o hesap. Bok gibi falan da. Hiç sevmiyordum ben o hesabı. Yok. Yok. Arkadaşlar bana sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz yorumlarda. Hayırdır? Neyse.
Arkadaşlar yani tanıyor musunuz bilmem ama Havalı Denizci biliyorsunuzdur büyük ihtimal, üç yüz abonesi falan var. Kuzenim oluyor kendisi. Ee, yani ona da abone olmayı unutmayın. Belki üçüncü videomda onu çağırırım. Hemen koşuyorum. Şu an ben ne yapıyorum lan? Para topluyorum. Ha yok, bir tane daha yer var. Şimdi oraya gideceğim. Şunlar toplam. Bakın arkadaşlar burada size çok güzel bir şey olur. Bunu görüyor musun? Al. Uy, öldüm. Oğlum cebimde anahtar var lan. Dışarıdaydım da. Cebimde kalmış. Devam ediyorum. Lan ne yapacağım? Ben şuraya. Şuraya gideceğim. Oğlum video birazcık uzun mu sürecek lan? Vallahi birazcık uzun sürebilir bakayım. Oho daha dört ayı kurtarmış. Falan filan falan filan. Saçmalıyor yine bu. Kim konuşuyor lan acaba bizimle? He bizim Şiçka. Gri Şiçka. Şiçka. Neydi lan ismi? Şiçka. Şiçka'ydı galiba. Arkadaşlar bu bu adam bir isim versenize. En çok like alan yorumu. Hadi lan en çok like alan şeyi sabitleyeceğim. En çok like alan ismi sabitleyeceğim, hem de o ismi koyacağım. Hem o ismi koyacağım hem de sabitleyeceğim. Bakın ilk sabitimiz olabilir. Benim sıfır sabitim var. Ben hiç sabitlemediler. Ne yapacaktım lan ben? Heh, şurada. Bakın buraya geliyorsunuz. Vup vup çıkıyorsunuz. Tamam, bunu alıyorsunuz. Bu ne şu buraya giyiyorsun. Böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, çıkamıyorsun. Böyle yapıyorsun, buraya çıkıyorsun, buraya çıkıyorsun. Ondan sonra böyle hani böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Böyle, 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 böyle. Dem. Bitmemiş. Devam edelim. Her neyse. Yoruldum, yoruldum. Şimdi buna biniyorum böyle. Ondan sonra vın. Bak neden ezilmiyorsunuz? Adam ol. Neyse. Buna biniyorum şimdi böyle vın.
Böyle geliyorum buraya. Şunları boş ver. Böyle geliyorum. Böyle basıyorsun. Böyle yapıyorsun. Böyle. Böyle. Gün. Böyle. Üst kata geldik. Bunda dışarı çıktığımız için çok mutluyum yok. Nasıl çok mutlusun oğlum? üç dakika boyunca gittik. O ne lan? O ne? Yani kalpmiş. Hiç bebe. Onu öleceğim lan. Ölüyordum. Gel gel. Güm. Gel gel. Gelin beyler. Gördünüz mü? Abimizi. Hı, gördünüz mü lan? Acı mı olacaksınız? Çok mu var lan? Geliyorum buraya. Evet. Gel, gel. Gel. Ne yapacak lan bu? Gel, yüzüme yapıyorsun. Gel, gel, gel. Hop. Kaç tane kurtarmışız? Altı. Bir, bir tanesi daha var ama hangisi o? Bir tane de onu arayacağım ya. Ha, hatırladım hatırladım. Hatırladım. Hadi. Cim cim. Cim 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 cim. Nonin. Şimdi buraya geliyorum, tamam mı? Burada gemiyi sürebilirsin. Ama ben sürmeyeceğim. Çünkü burada böyle altın vın vın var. Geldik. Taksi hizmeti sunar. Çıkmaz yol. Uy, tırmanalım. Kim kim? Bebe bana hiç inanmadı. Ne? Hop.
Hadi çıktım. Lan. Neyse. Ölün bakalım siz. Hı. Lan çıkmıyor. Hı. Lan ya. Oğlum ya. Oğlum. Heh. Çıktım. Düşürdüm. Yok ya düşmüyorum. Hı. Burada para var. Tamam mı? <laughs> Ben iki dakikaya geliyorum. Ee, yeniden dirildim. Bir şey yaptım ve yeniden dirildim. Anahtarı aldım. Bu, ne? Burada bir tane kişi beni vurdu. Yani vurdu. Öldüm ben. Öldürdü beni. İyi. Öldüm ben. Öldüm Şahin ama değildim. Yani dirildim. Geri öldüm. Anladın? Hihi. Hani anlama. Anlamasın. Anlama. Ben ben bamya sever misiniz? Ben çok severim. Çok. Önemli bir kelime. Çok severim. Çok severim. Evet. Cem. Bakayım. Yedi tane ayı. Şimdi bir tane daha ayı kurtaracağız. Buradaki biliyor musunuz? Kuzenlerimle. Yani kuzenlerimden biri değil yani. Tam benim bir ayı yok. Yani benim tam bir hiçbir ayı yok. Yani ben de ayı değilim değil mi yani? Karakterim hiç ayıya benzemiyor. Ben de benzemiyor. Maske, tişörtü, kafası kafalı, saçlı bir ayı. Çok mantıklı. Olabilir bak. Ölüyordum. Evet. Evet. O ayıyı kurtarmıyor. Ya akrabam değil arkadaşlar. Akrabam değil yani. Yok bak bu kim ya? Bunları almadım yani. Onu kurtarmak için almadım. İki dakikaya geliyorum. Evet, iki saate sonunca geldim ve Muhammed peşimden geliyor. Muhammed öldü.
Evet geldim. Yani akrabam kesinlikle akrabam olmayan kişinin yani yüzlerimiz de hiç benzemiyordu zaten. Yani Yani abi hiç benzemiyorduk. Aa! Aman aman nereye geldim ben ya? Cennete geldim cennete. Kaçalım cennetten bari. İh. Kaçamıyorum ya, boyum yetişmiyor. Cennete geldim cennete, cennete düştüm. Cennete düştüm cennete. Cennet. Bu ne testere? Oğlum bu tabela ne? Ne? Burası cennet değilmiş ki dostum. Burası bir sonraki bölge. Ama bu videoda değil. Yani video yirmi üç dakika oldu oğlum. Yetmez mi daha? Hı? Yetmez mi? Yetmez mi uşağım? Biu. Biu. Hadi bak oyunu bitirelim. Bu seri bir bitsin. Bu seri bir bitsin. Ee, oyunu oyunu bir bitireyim. Hadi bak dost çekeceğim. Dost çekeceğim. Yani dost değil. Backrooms'a gideceğim. Backrooms'u bitirmeye çalışacağım. Ama bu oyunda bak. Bu oyunda. Bu yatan şey ayı oyunu. Ayı oyunu. Her neyse. Kanala abone olup like atmayı unutma. Like atmazsan seni var ya böyle yapayım. Böyle yaptırayım bak seni. Yani böyle yapayım. Seni böyle zombiye çevireyim. Tamam mı? Böyle kafanı çıkartayım. Lan dur olmadı. Seni böyle kafanı çıkartayım. Böyle sallayayım geri tak. Böyle sana ye, sana illaki yep söyleteyim. Bundan sonra bakayım ne yapayım başka. Hmm. Sen derim. Merhaba derim. Ben ne yapıyorsun lan dedim. Ondan sonra şimdi bak mal mısın dedim. Ondan sonra şimdi ay sen ne kadar tatlısın derim. Ve videoyu bitireyim. Kanala abone olup kanala abone olmayı unutma. Like atmayı da unutma. Like atmazsan var ya hiçbir şey olmaz. Valla valla bak hiçbir şey olmaz. Ama like at ne oluyor ne oluyor ne oluyor abi? Ne oluyor? Hoppa hoppa parkuru görüyor musun? Neyse kanala abone olup like atmayı unutma. Ve bye bye. Bye. Ananı.